Sabahın 7'siydi galiba geldiğimde. Biraz arabada uyudum. Geri kalktım. Bugün acayip bir rüzgar var. Kendime satın aldığım leğenimi falan bak buraya demliğime siper ettim. Evet. Evden getirdiğim şeylerle kahvaltı yapıyorum. İlacı içeceğim ay. Pirketler geldi bugün. Bugün duvarlar örülmeye başlayacak. Ama acımdan ölmüşüm. Şu an onu anladım. Ve bu hayatımda yediğim en güzel melemen olabilir. İlaç! Yemeyecek misin? Yemezse yemesin. Ben yerim. Bir de tavşan kanı çay doldurun şimdi. Sen yiyecek misin Tugay? He? Çay istiyor mu? Sana bir video gönderdim. İzledin mi onu? Adam kaç yaşında şekerli çay içiyormuş, gördün değil mi? 130 yaşında. Sayıyor. 1, 2, 3 sayıyor sayıyor, 8'de durduruyor. Lan dedim bu ben. Anam. Hiç şeye gerek yok vallahi. Çaydan maydan kısmaya. Allah ömrünü ne kadar biçtiyse o kadar yaşıyorsun. Bitti gitti. Çayını iç gel. Boş ver yine çekersin gel. Karnını doyur gel. Gel lan. Kapat da gel. Lan gel. Lan yiyelim de yine çekeriz gel lan. Tüpümüzü şöyle. Anam. İlaç. Çaresiz kaldım ya. İlhan Efendi. Bir gel bir. Yerimden kalksam çeviririm de kalkmak istemiyorum ya. <laughs> İstemiyorum. Çayı dolduramıyorum.
Yalnız yamuğa koymuşsun sen çayı.
Ne işte o yüzden korktum devrilecek diye.
<laughs>
Niye hiç ısınmıyor buna? Niye hiç ateş değmiyor?
Rüzgar uçuyor çünkü. Uçuruyor rüzgarı.
Isınmıştır koy, olanını içeceğim koy.
Buz gibi.
Ne?
Vallahi buz gibi.
Lan yanıyor ya.
Uçuyor rüzgar. Hiç feri yok. Sen bunu yanlış yere koydun. Alttan alıyor rüzgarı.
Semaverin nerede senin?
Evde.
Niye getirmedin? Demlikle memlikle uğraştırıyorsun beni.
Bir dahakine öyle yapacağız.
Hep piknikçi semaverini getirsen şurada bak bir sürü odunumuz var. Yakardık, kaç bardak çay içerdim. Ben şimdi 3. demliğime geçmiş olmam lazımdı. Daha bir bardak içemedim.
Şimdi ısınır. Şimdi ısınır.
Doldur altını içeyim ya.
Ama bak buz gibi buz.
Ya olsun buz gibi buz gibi içeceğim ya.
Sen buna su mu çektin ya? Baksana köpürüyor.
Ben su filan çekmedim.
Köpürüyor.
Ben niye su çekeyim ona? Senin bıraktığın gibi. Doldur bakayım koy bakalım. Bakayım çok mu buz gibi?
Artık ısınsın.
Bakayım. Hiç laf anlıyor mu bak? Senden başka var mı bir bak etrafına he? He bu bir uyanık sen misin? Öbürleri de gelirdi. Kız bırak solucanları kız. Bak geliyor. Hadi bakayım. Ne yapacaksan yap hadi. Hah. Ben sana gerekli uyarıyı yaptım. Sen boğazının uğruna öleceksin burada, belli oldu o.
Ölün de mundar giden, mundar git şuradan. Allah Allah. Daha hiç laf anlıyor mu be? Allah Allah. Yakalandım. <laughs> Solucan bırakmadılar ya. Benim toprağım nasıl bereketli olacak? Benim domatesim, salatalığım nasıl büyüyecek? Bütün solucanı yedi, mahvetti ya. Sanki bana mı verecek yumurtasını? Gerçi vermesin, yenmez o. Rapunzel'i de getireceğiz. Değil mi?
Tabii.
Kovalar bunları o.
Ya kovalamaz.
Sevmez, o da sevmez. Kediler sahiplerine benzer derler.
Kiremitler güzel kiremit. Çok harika kiremitler.
Kiremidi falan bilmem de toprak çok verimli.
Çok güzel toprak.
Renginden anlayabiliyorum. Bu renk toprak verimli oluyor. Usta dediğin böyle olur işte. Anladın mı?
Yani
Gerçekten adam gerçek bir usta. O şimdiki evet senin malına sahip çıkıyor.
sahip çıkıyor, sahip çıkıyor.
Ne olursa olsun bana ne, bir iki tane pirket kırıldı bana ne demiyor adam. Gerçekten çok sağlam işte. Kalbin temiz olacak, anladın mı? Kalbin temiz olacak. Allah seni her zaman iyi insanlarla karşılaştırıyor. Ben bunu bilir, bunu söyler. İyilik kazanıyor. Senin iyi olman yeterli. Gafletten uyan. Anam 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 anam. Tüh. Elini sakatlamadın değil mi?
Yok.
Yok.
Haşır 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 haşır. Püsküt.
Tabanda var.
Çaya bandırayım da ye. <laughs> Yiyor ya.
Sadece o köşede var.
Orada yatıyor mesela. Yalandan beni görüyor bazen, şurada dolanıyorum ya. Şöyle havlıyor bak. Sırf şey için. Köpek olmanın gerekliliğini yerine getirecek. Evet, evet, evet. Evet, evet. Yalandan ya. Yalandan ya. Ne var arkadaş şöyle bir harıl harıl bir ondan sonra havla da bir de bir ürküyüm şöyle bir korkuyum. Ana köpek var diyeyim. Böyle mi koruyorsun sen o koyunları? Allah Allah. Temelime bakmaya gidiyorum Tugay. Yankı! Şunu da aktarsın şunu da. Gidek Tugay be. Yeter evimize gidek de yatak ya. Biz niye geliyoruz ki her gün her gün? He? Biz niye uyumuyoruz Tugay? Gidek döne döne yatak. Bir sağıma döneyim, bir soluma döneyim. Müge Anlı'yı açayım. Ondan sonra çayım ocakta harıl harıl kaynasın. Bitsin bir demlik daha demleyeyim. Bir icik onunla şey diyeyim. Ondan sonra biraz oyalanırım evde. Emoşum gelir bana biraz yardım eder. Ondan sonra Çiğdem abla camları silek, şunu yapak, bunu yapak. Hadi yapıverek derim böyle. Bizim köyde ne işimiz var Tugay? Ufak bir aydınlanma geliyor bak. He? Her gün böyle erken mi kalkacağım ben burada? He? Böyle hep erken kalkacaksam sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. İloş kalkar ya, ben niye kalkayım ki? O kalksın, değil mi? Aynen öyle. Madımak bulamadık he? Madımak yok burada. Madımak olmadığı yerde ne yapacağız? Mutlu olamayız ki. Sütleğen var ama bir sürü sütleğen var. Bunlar buraya akmış. Hayatımda ilk defa yakın yakın kepçe izledim. O kadar keyif aldım, o kadar keyif aldım ki. Kepçeden çok korkarım ama bu milletin kepçeyi niye izlediğini de anlamış oldum. Ağzımı açık izledim şöyle. İnsan şey oluyor ya, hipnoz oluyorsun, hipnoz. Alıyor böyle düzlüyor, tekrar düzlüyor, taşa bastırıyor, yerleştiriyor falan. Mükemmel, muazzam bir şey ya. Kepçeci olabilirmişim ha. Çok keyifli. Gel şu göle bakak da gidelim Tugay. Yanımızda göl var hemen. Gölü göstereyim kızlara. Ha doldur doldur. Ha doldur kardeş doldur. Gel Tugay göle, dereye bakak gel. Gördün mü dereyi? Göl kenarında çay içebiliriz. Ha? Balık var mı acaba? Bu su kaynak suyu. Şimdi şey zannedebilirsiniz kızlar, işte pis su mu acaba, şey mi, logar gider falan filan bilmem ne, kafanız karışabilir. Hayır değil. Kaynak suyu. Kaynak suyu olduğunu da size şöyle gösterebilirim. Bakın oralardan köpürüp köpürüp çıkıyor. Görüyor musunuz mu? Ayaş zaten kaynak su konusunda çok zengin bir bölgedir. Bak görüyor musunuz mu? Kaynayıp kaynayıp çıkıyor oradan köpürüp. Bizim bahçede de var aynı şekilde.
Yani sulak bir yer burası. Güzel. Ay ne kadar güzel ya. Ya Tugay çok güzel ya. Vazgeçtim Tugay, erken falan kalkarım geleyim ben ya. Muazzam ya. Şuna baksana. Çizme sipariş ettim. Hala gelmedi Trendyol'da. Niye geç kaldı? He tabii buralarıma kadar çekeceğim çizmelerimi aldım. Daha gelmedi. Kısım kısım. Su bak bak. Bak yerinden nasıl çıkıyor, gel bak. Bak. Bak suyun çıkış noktasına bak. Görüyor musun? Yukarı doğru bir şey var. Köyümün bu tarafına ilk defa geldim. Ay. Ne kız o? Ha, şuradan da iniliyor. Köyü <laughs> dedim size. Göl manzaralı ev yaptırıyorum. <laughs> Öyle değil mi ama Tugay, göl manzaralı değil mi? Yemin etsem başım ağrır mı?
Yok, ağrımaz.
Göl. Göreceli arkadaş. Senin için su birikintisi olabilir, bana göre göl. Evet kızlar, geldik bugünün sonuna. Yani benim açımdan bugünün sonu. Ustalar mola verdi, devam edecekler. Malzemelerimizin diğer kısımları geldi. İşte temel dolgusu vesaire yapıldı. Tahta çakılacakmış kenarlarına. Ona beton dökülecekmiş. Duvarlar mı çıkacak? Bir şeyler bir şeyler anladığım işler değil. Ay. Sabahtan beri şu tavukla uğraşıyorum. Hala buralarda boğaz peşinde ya. Böyle bir şey olamaz. Bu arada sizlerden gelen yorumlardan bir tanesi çok dikkatimi çekti. Yorumlarda şöyle yazıyordu. Abla, bahçe yapacaksan eğer bitki yatağı yaparsan işte daha çok verim alırsın. Yani domatesin, salatalığın vesairen daha fazla olur demişti. Ben bunu araştırdım. Hakikaten de hem zemindeki toprağın zamanla verimi düşüyor haliyle. Sürekli çapa yapmak, havalandırmak vesaire gerekiyor ya. Ama bitki yatağı yaparsan daha çok verim yükseliyor ve dediğim gibi asıl hali hazırdaki toprağın da verimini yitirmemiş oluyor. O yüzden ben de bitki yatağı yapmaya karar verdim. Yani böyle fikirlerinize ihtiyacım var. Çünkü ben bağ, bahçe vesaire işlerinde çok da tecrübeli değilim. O yüzden tecrübelerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Onun haricinde işte dediğim gibi ev yükselmeye başladı. Bittiğinde de zaten yine peyzaj düzenlemesi için de sizin fikirlerinize yine ihtiyacım olacak. Topluca böyle hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu arada beni takip etmeden izliyormuşsunuz. Gördüm. Beni takip etmeniz benim için çok önemli. YouTube'da herkes dünyayı kazandı. Ölür müsünüz? Takip etmek bedava. Ne olur yani bir iki şey de ben alsam ne olur? He? Ayağıma bir tane terlik alsam, bir çorap alsam. Ne kaybedersiniz ya? Görüşürüz. Aha da sinirlendim. Allah Allah.